Hem, ne güzel bir sabah. Gidip de Hayri'yi uyandırayım. Hayri, artık uyan artık. Saat kaç oldu? Öğlen olacak, hadi kalk. Hayri de kalktığına göre ben de bizimkileri uyandırayım, Mert'le Akın'ı. Mert, Akın, hadi uyanın. Saat kaç oldu? Hı, sonunda kalktınız. Peki Kamil nerede? Kamil nerede uyudu ki? Bir saniye, şuradan bir sesler geliyor ama. <gasps> Kamil?
Kamil! Kamil!
Kamil uyan, yoksa rüyanda kutup ayıları görürsün.
Ay, ne?
He?
E, kutup ayıları mı?
Ne o Kamil? Bir an kutup ayısı duyunca bir an korktun.
K- korkmadım canım. E, hazırlıksız yakalandım o kadar.
Her neyse. Aa, zil çaldı. Ben bakarım. Aa, Zobi.
Hiç güleceğim yoktu.
<laughs> Ay biz de bir şey sanmıştık Zobi ya. <laughs> Öyle şey olur mu hiç? <laughs> Ay ben de bir şey sanmıştım ya. Neyse arkadaşlar, daha kahvaltımızı etmedik. Hadi yürüyün.
Saat on iki oldu. Kamil şimdi puf diye prense dönüşecek. <laughs> Hay.
Aman ne komik. Daha iyi bir fikrin varsa paylaşsaydın da duysaydık.
Var. Kamil'den masallar saati yapalım.
Onun yerine Hayri ile palavra saati yapsak?
Tamam tamam, sakin olun.
Ne?
Sen de hep bana çıkışıyorsun Mert.
Beni hiç karıştırma Hayri.
İlk sen başlattın.
Hı. İkiniz bir olun üzerime gelin tabii değil mi?
Ne ilgisi var?
Tamam. Bir saat için bu kadar abartmayın canım, Allah Allah. Hmm. Aa, sanki ben bir şeyler hissetmeye başladım, böyle titreşimler falan. Aa, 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 sanki ben eski halime dönüyorum. Aa, hayır. Galiba Zobi'nin dediği doğru çıkıyor. Aa. Ay biz sanırım Zobi'nin dediği doğru çıktı. Başka bir yerdeyiz. Burası da Deadpool galiba. Aa bakın burada Kerem de varmış. Kerem merhaba. Hah, neler oldu bir bilsen var ya Kerem. Ay. Of, demek ki Zobi, Zobi'ye keşke insan inansaymışız. O zaman belki bir şeyler yapabilirdik. Hazırlık falan. Evet, Kerem de zaten abone oldum diyor. Ben onu videodayım yazmıştım. Evet, şu an oyun başladı. Allah'tan arkadaşlarım şu an oynamıyorlar. Çünkü bu oyunun ne olduğunu bilmiyorlar çünkü Rafadan Tayfa. Bu oyunu da Deadball ve arada bir bu oyuna girerim. Ve oyunda gayet iyiyimdir. Ama birazdan belki başka oyuna da girebiliriz. O yüzden hazırlıklı olmalıyız. Neyse. Top bana geliyor. Vur Melis. Heh. Böyle bir özel gücüm de vardı benim. Sanırım bir şeyler hissetmeye başladım. Eyvah, eyvah. Sanırım bir yere giriyoruz. Aa! Aa, şimdi de galiba sanırım Radgol simülatöre girdik arkadaşlar. Yani Rafadan Tayfa'yı diyorum. Evet, bu oyunu Kerem'in eski videosunda, Kerem'in eski videolarında çekmişti bu oyunu. Evet. Böyle bir oyun. Galiba başka bir oyuna sanırım girmeyeceğiz. Çünkü ben hiç böyle şeyler hissetmiyorum. Çünkü uzun bir süre gitmemiz lazımdı. Yani bir yere, bir oyuna girmemiz lazım durup dururken. Ama şu an olmadı. Şuraya bir gidelim bakalım. Aa hayır, sanırım başka bir yanlışlıkla sanırım rokete atlamışım. Aa imdat, kurtarın beni, öleceğim. Kerem de girmiş oyuna ama öleceğim sanırım. İmdat, yardım edin. Aa.
Şimdi ne yapacağız? Arkadaşımızı bu yolda yalnız mı bırakacağız?
Abilerim, biz Rafadan Tayfayız. Bu işe bir çözüm bulmamız gerek.
Haklısın Akın. Bu kadar kolay pes etmek yok.
Aa, aa, sanırım sağ salim düşebildim. Ah evet düştüm. Ah, ah, teşekkür ederim çocuklar. Şimdi eve gidebilmemiz için bir yol bulmamız gerek.
Mert, artık kabul etsen biz bu işi başaramayacağız.
Sabahtan beri kaç defa denedik ama olmadı.
Bu son. Bu sefer olacak.
Uh, hadi bakalım şuraya gireceğiz mecbur. Madem orayı yaptın Mert. Oo, neler oluyor? Sanırım bir şeyler olmaya başladı. Aa! Uh, çok şükür sonunda gelebildik. Oh, sonunda. Ama sadece iki tane oyun gide oyundan girebildik. Ba- başka farklı farklı oyunlara gideceğimizi söylemişti Zobi ama hmm, sanırım tam olarak duymamış belki de. Fakat Roblox neden böyle yaptı bize? Sadece bize yaptı. Aa, Kerem'e de yaptı, doğru. Kerem de o oyuna girmişti. Evet, herkese yaptı. Acaba bu sorunun kaynağı ne? Roblox'ta neler oldu? Bunun gizemini öğrenmemiz lazım. Arkadaşlar siz de on, siz de bu videoya on like atın mutlaka. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyoruz Kerem'le beraber. Evet arkadaşlar, gayet çok eğlenceli bir video oldu. Fakat çok emek verdik bunun için. Kerem de Deadball oynarken o da o da videoda olduğumu bilmiyormuş. Ben ona söyledim videoda olduğumu ve daha sonra da işte bu oyuna girdi. E, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla videolar için like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Evet, Kerem de zaten yazıyor oradan. Evet, abone olmayı ve like atmayı ve bu videodan da güzel yorumlar yazarsanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.